Esenlikler arkadaşlar. Bugün PlayStation kolunu ilk defa yeni eline almış fakirler, fukaralar için bir tutorial yaptım. Nasıl kullanılır, ne işe yarar onları göstereceğim. Haydi başlayalım. Bak abicim, önce bu iki kol var, iki tane analog var. Bunları aynı anda kullanmayı öğreneceksin. Bir tanesi genellikle tüm oyunlarda karakteri ileri geri atar. Diğeri ise kameradır. Bunların ikisini aynı anda kullanmayı öğreneceksin. Sol tetik nişan almayı, sağ tetikle genellikle ateş eder. Böyle ateş edersin. Bu kolu o yüzden seviyorum. Şöyle görüyor musun? Gerçekçi tetik hissiyatı var. Yani böyle tetikler çok güzel hissettiriyor. Onun haricinde karşı tarafa sesinin gitmemesini istiyorsan mute tuşunu açıyorsun. İki kere basılı tutunca da komple her şeyi mute'luyor. Hiçbir ses alamıyorsun monitörden. Ve bir de touchpad var. Böyle.